Evet, ekran geldi sanırım. Read the speech and complete the sentences. Konuşmayı okuyun ve soruyu cevaplandırınız, boşluğu tamamlayınız demiş. Veronica is talking about her. Veronica hangisi hakkında konuşmaktadır? I am America from England. I am a student in Italy. Ben İtalya'da bir öğrenciyim. I am short and thin. Kısa boylu ve inceyim. I have got blonde hair and big blue eyes. Sarışın saçlarım, sarı saçlarım, mavi büyük gözlerim var. My friends say I am cute with my freckles. Çillerimle benim harika olduğumu söylerler. Veronica is talking about her. Nesi hakkında konuşmuştur diyor. Personality, karakteri. Twin, ikiz. Appearance, görünüş. Evet, görünüşten bahsetti. Hobbies, interest yani ilgi alanları, hobileri demek. Bizim burada bahsettiğimiz paragraf appearance, dış görünüş hakkında arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız appearance Ceyhan diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Read the dialogue and answer the question. Diyaloğu okuyun ve soruyu cevaplandırınız demiş. Which of the following does not complete the dialogue? Diyaloğu hangisi tamamlamaz diyor. Evet, my close friend Adam demiş. Benim en iyi arkadaşım Adam. Bunu demesi için senin en iyi arkadaşın kim? Kimle geçiniyorsun der. Who do you get on well with? Kiminle iyi geçiniyorsun? Benim en iyi arkadaşım Adam diyebilirim. He is handsome with his curly dark hair and brown eyes. O yakışıklıdır, kıvırcık saçlara sahiptir, koyu ve kahverengi gözleri vardır. Onun dış görünüşü nasıl diye soracağım. What does he look like? Dış görünüşü sorar. Bu da buraya gelir. Yes, of course. Evet, elbette. He is captain of our school basketball team. Bizim basketbol takımımızın kaptanıdır elbette diyor. Is he more popular than you? O sizden daha popüler midir? Derim. Bunu da buraya getiririm. B, C ve Denizli seçenekleri geldi. Ama Adana'daki do you have a brother? Erkek kardeşiniz var mı? Bununla alakalı bir şey gelmediği için, açıkta kaldığı için arkadaşlar cevabımız Adana diyoruz. Sıradaki sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza. Look at the table and answer the question. Which matching is wrong? Hangi eşleştirme yanlıştır demiş. Caring only about yourself and about other people. Sadece caring demiş. Bakın, sadece kendisini düşünüyor. Not about other people. Başkalarını değil. Demek ki bencil, selfish. Evet, self'ten aklıma geliyor. Bu bencillik, ben merkezcilik. Doğru.
Biz yanlış olanı bulacağız. Generous, cömert. Willing to give money, spend time and share. Burada ne demiştir? Evet, para, arkadaşlarla bir şey paylaşmaya ilgili olan willing istekli demektir arkadaşlar. Generous'tır. Tamam. Always tells the truth, not hiding the truth. <clears throat> Evet, daima doğruyu söylemekten bahsediyor. Shy, utangaç ama utangaçlık ne demek? Doesn't speak ya da talk to der in front of crowded people. Kalabalık yerlerin önünde konuşmayı sevmeyen insanlar biz shy diyebiliriz. Burada bir doğru bir açılım yok. Stubborn, inatçı, not easy to change his her mind. Evet, fikrini asla değiştirmiyor. Yani stubborn, inatçı. O zaman 3 numara shy bizim doğru cevabımız. Yani doğruyu söyler, biz çekingendir diyemeyiz. O zaman Ceyhan doğru cevabımız çıkıyor. Dörde bakıyorum. Look at the picture and complete the sentences. Evet, resme bakınız ve soruyu cevaplandırınız, doldurunuz. It can be true that. Hakkında doğru olanı soruyor arkadaşlar. Betty is older than Kate. Betty Kate'den daha yaşlıdır diyor. Betty küçük ama değildir. Max is more popular than Betty. Max daha popüler midir Betty'den? Bakıyorum. Bununla alakalı bir şey diyemeyiz ki. <clears throat> Kate is more hardworking than David. Kate David'den daha çalışkandır. Bunu da göremiyorum şeyden, dış görünüşten. David is taller than Max. Ama daha uzundur David Kate'den diyebilirim. Bu bir dış görünüş kelimesidir. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli diyoruz. Sıradaki sorumuz arkadaşlar. Read the dialogue and answer the question. Diyaloğu okuyun ve soru cevaplandırınız demiş. Jessup Tina'ya ne sormuş? Evet, she is a little bit stubborn. Azıcık inatçı. But she is an outgoing person. Ama diyor dışa dönük bir insan. She has lots of friends. Çok arkadaşı var. She likes watching films with them. Arkadaşlarıyla film izlemeyi seviyor. She's polite and honest. Dürüst ve diyor kibar da. Is Anna generous demiş. Cömert mi Anna? Bunu veremiyoruz. What's Anna like? Anna nasıl biri? Dış görünüşünü, karakterini anlattığı için dışa dönük biri, çok arkadaşı var, film izlemeyi seviyor, kibar, nazik diyebiliyoruz. O zaman doğru cevabımız Bursa çıkıyor arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakıyorum. <clears throat> Read the speech and <clears throat> answer the question. Evet, konuşmalara bakınız ve soru cevaplandırınız. Which picture is not related to speeches demiş. Hangisi konuşmalarla alakalı olmamıştır?
I have got short curly hair and brown eyes. Evet, kahverengi gözlerim ve kıvırcık saçım var. Şu B'deki olabilir Fritz. I am shy and nervous. Ben utangaç ve gerginim. I have got long straight hair and black eyes. Uzun siyah saçlarım, uzun düz saçlarım ve siyah gözlerim var. Evet, şu olabilir. I am short and blonde. Balık etliyim, kısayım. I have got short wavy hair and green eyes. <clears throat> Ama burada yeşil gözlü olan ve dalgalı kısa saçları olan yok. I'm a talkative person. Ben konuşkanım. I wear a hat, scarf and glasses. Başörtü ve gözlük takıyorum. Bu da var. O zaman doğru cevabımız A ile ilgili sarı saçlı mavi gözlü olan bir kimsemiz yok arkadaşlar. Yedinci sorumuza bakalım. Read the speech and complete the sentences. Can be common activity for both Chris and Nick. Chris ve Nick için ortak yönden bahsediyor. Both her ikisi için ortak yön. Bakalım. Hi Chris, I'm tall and slim. Uzun boylu ve inceyim. I don't like staying at home alone. Yalnız başıma kalmayı sevmiyorum. I can play volleyball better than my friends. Arkadaşlarımdan daha iyi voleybol oynuyorum. My favorite activity is watching movies with my friends. Favori aktivitem film izlemek. I also enjoy hiking. Doğa yürüyüşünü seviyorum. <clears throat> I am Nick demiş. I am an easygoing person. Ben dışa dönük uysal biriyim. Uysalım. I like spending time with my friends. Arkadaşlarla vakit geçirmekten hoşlanıyorum. My hobby is watching animation films. Animasyonları izlemek benim hobim. I'm better at swimming than my friends. Ben yüzmede daha iyiyim. İkisi de film izlemekten hoşlanmakta. Bakınız film diyor. O da movies, animation diyor. O zaman doğru cevabımız sinema ile alakalı olacak. Riding a bike, bisiklete binmek değil. Playing soccer, futbol oynamak, bu da değil arkadaşlar. Going camping, kampa gitmek, o da değil. Filmle alakalı olduğundan aradığımız cevabımız Ceyhan diyoruz. <clears throat> Evet, 8. soruya bakalım. Read the speech and answer the question. Konuşmayı okuyun ve soruyu cevaplandırınız. Hi, I am Isabel. I am 10 years old. Ben 10 yaşındayım. This is my brother Dennis. Bu benim erkek kardeşim Dennis. He is taller than me. O benden daha uzun. He is more outgoing than me. O benden daha dışa dönük. So, he has a lot of friends. Çok arkadaşı var. My mother Jane is younger than my father Tim. Benim annem Jane, benim babamdan daha genç. She is hardworking and punctual. Çalışkan ve dakik. My father is handsome with his small brown, brown eyes. Küçük ve kahverengi gözleri var, yakışıklı. He is smart, akıllı, stubborn, inatçı. Hangisinin cevabı yoktur demiş. Has no answer, cevabı olmayan.
Is it easy to make friends, Deniz? Deniz arkadaş olmak kolay mı? Evet. Bakalım bunlarla ilgili hep bahsettim. Do Isabel and Deniz get on well with each other? Evet, birbirleri iyi geçiniyorlar mı? Onunla alakalı bir şey vermedi. Tim'in nasıl dönüştüğünü söylüyor. Evet. Who is older than Jane in her family? Evet, ailesinde Jane'den yaşlı olan kim? O da var arkadaşlar. Ama iyi geçindiklerinin cevabı yok. O zaman cevabımız Bursa diyebiliyoruz. Evet. Look at the personal cards and complete the sentences. Kartlara bakınız ve soru cevaplandırınız demiş. Evet, it's wrong that. Hangisi yanlıştır? William and Lily don't have any common hobbies. William ve Lily'nin ortak özellikleri yoktur. Lily internette surf yapıyor, müzik dinliyor. William soccer futbol oynuyor, ata biniyor. Evet, ortak özellikleri yoktur. John has got white hair and mustache. Beyaz saçı ve bıyığı var mı? Var. John is older than William and Lily. Evet, William ve Lily'den daha yaşlı mı John? 72 yaşında. Evet. Lily enjoys hanging out with friends. Arkadaşlarla takılmaktan hoşlanıyor mu? Bununla alakalı Lily de bir şey vermedi. Bu yüzden cevabımız Denizli çıkmaktadır arkadaşlar. Şimdi 10. sorumuza bakalım. Read the speech and complete the sentences. Some of Emma's classmates are talking about her. Evet, Emma'nın sınıf arkadaşları hakkında konuşuyorlar. Can get on well with Emma. Kim Emma ile iyi geçinebiliyor demiş. Bakalım. She is punctual, dakik, but she can't keep any secrets. Ama hiç sır tutamaz diyor. Olmaz. She never tell lies. Yalan söylemez. She doesn't share anything. Hiçbir şeyini paylaşmaz. I don't like people who always think about themselves. Böyle paylaşmayan insanları sevmem diyor Luna. Wendy, she enjoys technology and indoor activities but enjoy outdoor ones. Evet, teknolojiden ve iç mekan aktivitelerinden hoşlanıyorum. Ama dış mekanlarını sevmiyorum, seviyorum diyor, zevk alıyorum diyor dış olanları da. I think she is dishonest and impatient. Dürüst değil ve diyor sabırsız diyor. To me, bana göre she's sociable, sosyal. She likes making jokes. Şaka yapıyor. I like spending time with her. Ben onunla vakit geçirmekten hoşlanıyorum. O zaman anahtar kelimemiz vakit geçirmekten hoşlanmak, şaka yapması. Kim iyi geçindi o zaman Emma'yla? Celine arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana çıkmakta olur. Evet, sorularımız burada arkadaşlar. 7. sınıf denememiz tamam oluyor. Bu şekilde tamamladık. İnşallah bir dahaki denemelerde tekrar beraber olmak umuduyla. Hepiniz arkadaşlar sınavlarınızda, girdiğiniz tüm sınavlarda başarılar diliyorum.